Akif Beki, 8 Haziran 2022 tarihli köşe yazısı. Fakir fakirleşirken milyoner sayısı nasıl patladı? Şimdi gözlerinizi iyi açın. Okuyacaklarınız BDDK rakamları, yani devletin resmi kayıtları. 2013 sonunda banka hesabında 1 milyon liradan fazla parası olan kişi sayısı 66.846. Bu sayı 2018 sonunda 100 bin kişiyi hafif aşmış, 108 binlerde. 2019 biterken iki katına çıkmış, 202 bin olmuş. 2 yıl sonra Nisan 2021'de 306 bini geçmiş. Sonra kopuyor, çığ gibi yuvarlanarak kar topundan hızlı büyüyor. 2021'i 470 binin üstünde kapatmışız. Nisan 2022'ye geldiğimizde ise milyonerlerimizin sayısı 545.477 kişiye ulaşıyor. Bu tarihler arasında milyonerlerin bankadaki toplam parasını sorarsanız o da 7 kattan fazla artmış. 2013'ten itibaren zenginin zenginleşme hızını görüyorsunuz. Kişi başına düşen milli gelirimizin düzenli olarak nasıl gerilediğini de unutmayın. Zirveyi 2013'te 12.500 dolarla görmüştü. O seviye şimdi 2023 hedefi olarak bile verilemiyor. Tarihlere dikkatlice bir daha bakın. Zenginin daha da zenginleşme süreci en büyük ivmeyi ne zaman yakalıyor fark edeceksiniz. 2018'de Cumhurbaşkanlığı sistemine geçişle birlikte paraya para demeyen zenginin daha da zenginleşmesinin, meteliğe kurşun atan fakirinse fakirleştikçe fakirleşmesinin miladı başka neye denk geliyor? İktidarın enflasyon yerine faizle mücadeleye başladığı tarihe. Bundan önce faize enflasyonun sonucu olarak bakılıyor ve enflasyonla mücadele eden para politikası izleniyordu. Faiz sebep, enflasyon netice denmeye başladıktan sonra politika değişti. Artık faizle mücadele ediliyor. Sonuçlarını patlayan enflasyon ve hayat pahalılığı olarak yaşıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Nebati bu politikadan dar gelirliler hariç herkesin kazançlı çıktığını söyledi. Milyoner sayısındaki patlama Nebati'yi doğruluyor. Doları zapt etmek için TL mevduatlarına kur koruması getirildi. Düşük tutulan faizin üstü hazineden halkın vergileriyle tamamlanıyor. İktidarın fakirden alıp zengine verdiğini söyleyen muhalefeti de doğruluyor tablo. Nebati de muhalefet de haklı. İkisi de doğru cevabı biliyor. Enflasyon hem var hem yok. Bakan Nebati'den duyuyoruz ki isteseler sert tedbirlerle düşürebilecekken enflasyonla büyüme politikasını tercih ediyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dansa tersini işitiyoruz. Şöyle ki, Türkiye'de enflasyon sorunu yok, hayat pahalılığı sorunu var. O da kendilerinden kaynaklanmıyor. Sorumlusu bizde olmayıp dünyada yaşanan enflasyon. Bir de son 4 yılda her 5 liranın 4 lirası buharlaştı diye hala parasını dolarda tutanlar sorumlu.
Faizi yükselterek enflasyonu indirmeyi savunanlar da paradan para kazanan tuzu kurularmış. Faizciler ve mandacılarmış. Zenginin daha zengin, fakirin daha fakir olmasını bunlar istiyormuş. Anlayacağınız enflasyon düştüğünde, Merkez Bankası rezervleri arttığında, milli gelir büyüdüğünde, TL güçlendiğinde hep yönetimin başarısıydı, AK Parti sahip çıkıyordu. Ama patlayan enflasyon, TL'deki erime, kayıp rezervler, küçülen milli gelirse sahipsiz. Bir varmış bir yokmuş. Bunların iyileşmelerinden AK Parti, kötüleşmelerinden herkes sorumluymuş. Bir tek iktidar değil. Xero Abbas sevenlere duyurulur. Dili İtalyanca, adı Pavarotti, okuduğu da Arya olsa duymayanınız kalmamıştı. Sesi, yorumu aşağı kalmaz ama özgün tarzıyla Kürtçe şarkılar okuyor. Xero Abbas'ın son albümü Dilname'yi çıkardığı, bu yüzden medyamızda haber olmadı. Oysa daha önce Suriyeli Kürt müzisyen Sezen Aksu'yu ağlattı haberlerine konu olmuştu. Vatan Caddesi'ndeki Dosso Dossi Otel'de şahane bir geceyle tanıtıldı albümü. Sanatçı Ahmet Güneştekin, ev sahibi Ahmet Erarslan gibi dostları yanındaydı. Xero Abbas, hit parçalarından Vestia Bu'yu da içeren bir repertuarla sahne aldı. Ağırlık yeni şarkılarındaydı tabii. Sezen dinlese Vestia bu kadar etkileneceği en az 3 şarkı bulurdu yeni albümünde. Dengbejlik geleneğinin modern temsilcilerinden bir başka Kürt müzisyen Delil Dilanar da Xero Abbas'ı yalnız bırakmadı. Delil, önceki hafta İstanbul konserinde Bostancı Gösteri Merkezi'ni lebalep doldurmuştu. Ben de izleyenler arasındaydım. Albüm gecesinin sürprizlerindendi. Delil de bir şarkıyla renk kattı. Duyduk duymadık demeyin. Kürt tenor Xero Abbas'ın son albümü piyasada.